Günaydın.
Günaydın.
Bunları mı katlıyorsun? Ya bıraksaydın kızlar yaparlardı.
Olsun, ben erken uyandım, oyalanayım dedim.
Çok yaşa. Heh. Ben de mi göreyim?
Hadi ben çayı koyayım, kahvaltı yapalım.
Tamam, kahvaltı yapalım ama dışarıda. Baş başa.
Evde yapsak olmaz mı?
Hayatım, bak birincisi hava çok güzel. İkincisi ben artık seninle yalnız kalmak istiyorum. Ha? Olur mu?
Olur tabii.
Tamam, süper. Gel babaanneye gidelim. Seni babaanneye götüreyim. Gel aşkım benim. Biliyor musun? Oğlumla kızım bir aradayken çok huzurlu oluyorum. Birlikte oynamaları çok mutlu ediyor beni. Tabii ben tek çocuk olarak büyüdüğümden hep bir kardeş eksikliği yaşamışımdır. Onlar bunu yaşamasını istiyorum. Ne oldu hayatım, beğenmedin mi yemeği?
Yo, beğendim de doydum ben.
Doydun mu? <laughs> Dokunmadım bile. Hem dün akşam da bir şey yemedin. Senin canın bir şey mi sıkkın?
Değil.
Ha, yengeni düşünüyorsun tabii. Dur, amcanı arayıp soralım bakalım yengenin durumu nasıl olmuş.
Arama. Yani saat daha çok erken. Onlar uyanmamışlardır.
Peki aşkım, nasıl istersen.
Çınar, ben bu omleti yemedim. Sana versem ben peynir ekmek yemek istiyorum.
Yok hayatım, kalsın tabağında, ben daha kendi omletimi bitirmedim. Hem ben düşündüm de hastalık tabii malum yani amcanlarını biraz sıkıntıya sokmuştur. Bir şeye ihtiyaçları varsa ben karşılamak istiyorum.
Yok, çok sağ ol. Ama sigortası var amcamın.
Ama hayatım sigorta her şeyi karşılamaz ki. Belki ekstra bir şey çıkmıştır.
Yok Çınar, halletmiş onlar her şeyi. Hem tahlil sonuçlarını da aldılar. Teşekkür ederiz.
Peki aşkım. Ama gene de bir şeye ihtiyaçları olursa ne olur söyle bana. Tamam mı?
Çınar? Çınar. Senin canın bir şey mi sıkkın?
Dün Necip Bey aradı beni. Birlikte yemek yedik. Zümrüt Hanım'dan boşanıyormuş, bunu söylemek istemiş bana.
Neden peki? Yani kadın hasta, Necip Bey de karısıyla çok ilgili gözüküyordu. Bir sorun mu var?
Bilmiyorum ki. Zaten çok şaşırmadım. Yani evlenmeleri daha tuhaf gelmişti bana.
Vallahi ben şaşırdım. Ne bileyim, Necip Bey ortada bir sebep olmasa böyle bir karar almaz. Hele de ortalıkta böyle bir hastalık varken.
İşte bu da benim aklımı daha çok karıştırıyor. Dünden beri düşünüyorum annemle bir ilgisi var mı diye. Necip Bey ve annem. Tekrar birlikte olmak için karşıma gelirlerse buna tahammül edemem ben.
Yok, sakin ol. Önce işin aslını öğren. Şimdiden canını sıkma.
İyi de nasıl öğreneceğim ki? Yani annemi arayamam, ona soramam.
Necip Bey'e sor. Hem en doğru cevabı ondan alırsın.
Öğleden sonra müsait değilim aslında. Yani bir sürü toplantım var. Akşam üzeri görüşsek.
Benim de bir işim var öğleden sonra. Ne zaman biter kestiremiyorum. Ben seni arasam olur mu?
Tamam, tamam. Ben sizden haber bekliyorum o zaman. İyi günler Necip Bey.
Tamam oğlum, iyi günler.
Ne oldu?
Şimdi görüşelim diyor ama... Yani benim de şirkette çok işim var. Üst üste toplantılarım var. Burnumu çıkaracak vaktim yok şirketten. Biz de işlerimiz bitince konuşuruz dedik. Bakalım.
Ama bence iyi oldu aradığın. Yani böyle kendini yiyip bitireceğine konuşup doğruyu öğrenmen en doğrusu.
Göreceğiz bakalım. Duyduklarımın ne kadar hoşuma gidecek.
Allah'ım milim kımıldamıyor, inanamıyorum ya. Kaldık böyle.
Sen geç mi kalıyorsun?
Yok ama bu gidişle kalacağım gibi. Yani seni eve bıraktıktan sonra kapıdan bir oğlumu göreyim istiyordum ama trafikte mümkün gözükmüyor.
Çınar, ben ineyim burada, taksiyle giderim eve. Sen şimdi sıkıntıya girme hiç.
Yok artık Toprak Hanım. Karımı evimize bırakacağım tabii ki de. Bir daha girmeyeceğim bu yola. Hep tıkanıyor.
Daha fazla video izlemek için kanalımıza abone olabilir. İlk izleyen olmak isterseniz bildirimleri açabilirsiniz.